Değerli hastalar, astım tedavisi, astım uzmanı olmayan pratisyen doktorlar, dahiliyeciler ve astım konusunda uzmanlaşmamış göğüs hastalıkları uzmanları için e, özel rehberler hazırlanıyor ve bu rehberler hastaları, astım hastalarını daha kolay tedavi etmemizi sağlıyor. İlk astım rehberi bin dokuz yüz doksan üç yılında e, tüm dünyadaki bilim adamları toplanarak yayınlandı. Bu bin dokuz yüz doksan üç yılında yayınlanan e, rehberin orijinali benim kütüphanemde mevcut. doksan dört yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin auditoriumunda, büyük salonda bu e, şeyi, e, rehberi çevirerek ilk olarak İstanbul'da doktorlara astım tedavisini ben anlatmıştım. O zamanlardaki Toraks Derneği'nin e, beni bu konuda görevlendirmesi nedeniyle. İlk e, bu rehberi ben anlattıktan sonra bu rehber iki üç yıl arayla e, güncelleniyor ve biz doktorlara, <clears throat> e, bu konuda uzman olanlara değil ama uzman olmayanlara yol göstermek kaydıyla birçok e, kural koyuyor. Yani eğer astım konusunda iyi değilseniz bile, bu şu anda üç yüz üç yüz elli sayfa çıktı son rehber. E, bunu okuyarak e, bilgi edinme şansı sunuyor hekimlere. E, biraz tabii hakim olmayan insanlar için e, ağırlıklı gelebilir solunum fonksiyon testlerinin kriterleri ve diğerleri ama son astım rehberinde neler var? Şu var, astım tedavisi e, önemli, gerçekten önemli. Birçok e, ayrıntıları var. Fakat üç konu dikkatimizi çekiyor son Gina'nın yayınladığı astım rehberinde. Bir, grip aşısı hafif astımda astımlılara ilave yararlı bir etkisi yoktur diyor son rehberde. İkinci, reflü tedavisinin astıma ek bir tedavi edici yararı yoktur diyor. Üçüncü olarak da bunu vurgulamış, ev tozundan koruma metotlarının hastalığın çözüm yönünde hiçbir yararı yoktur diyor. Bunları göz önüne alırsak ki yıllarca biz hep grip aşısını da önerdik. İşte meslektaşların çoğu reflü e, tedavisi uyguluyor astımlılara. Ne kadar doğru? Çünkü e, bilhassa çocuklarda kalsiyum emilimini bozarak e, kemik kırıklarına neden olduğunu biliyoruz uzun süreli reflü ilaçları kullanmanın.
Ve de ev tozu akarından korunmanın da bir yararı yoktur bilimsel olarak dediği için annelerin psikolojik bozukluğu oluyor bu konuda evi temiz tutacağım diye. En azından onlara da bir e, yararı olacağını düşünüyorum son astım rehberinin. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir eğitim, astım eğitim e, videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.